Eğer dediğin gibi ise o zaman neden Dhanak'ı hastaneye getirsin ki?
Yapmamayı, Raghu çok iyi bir insan. Bu yüzden hastaneye getirmiştir. Bana kalırsa Dhanak hastaneye bırakır bırakmaz hemen gitmiş olmalı. Dhanak da burada gerçekten şanslıymış. Dhanak'ın ölmesi ya da yaşaması umurumda olmamalı. Bu yüzden çekip gitmiştir. Bu kadar basit.
Abi hadi uyan artık abi.
Raghu.
Ben iyiyim. Çok iyiyim. Dhanak sağlığına kavuşuncaya kadar ölmeye niyetim yok.
Gördün mü? Ne kadar da cesur. Benim abim çok güçlü bir adamdır.
Şimdi paramı alayım.
Sen nasıl bir adamsın böyle? Hadi onu hemen kaldırın. Yavaş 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 yavaş. Hayatımda çok fazla aşk hikayesi gördüm ama seninki gerçekten inanılmaz.
Karım harika bir insandır. İnanamazsınız. Değil mi aslan?
Evet.
Gerçekten şanslısın. O da çok şanslı. Hani gel, parayı getir.
Ha. Ha.
Oh. <laughs>
Yavaş, canım acıyor. Hemşire, getirdim.
Raghu?
Raghu?
Tam yüz bin rupi.
Raghu, neredeydin? Telefona niye cevap vermedin?
Boş ver şimdi Mayı. Dhanak nasıl? Onu görebildin mi? Durumu nasıl? Şu anda iyi mi?
Şu anda durumu normal.
Doktorun ne söylediğini duydun işte. Eline ne oldu senin? Neden telefona cevap vermedin merak ettim.
Teşekkür ederim doktor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Peki şuuru yerinde mi?
Aslan, neredeydiniz? Onun elleri. Sana bir soru sordum Aslan. Bana cevap ver. Raghu'nun ellerine ne oldu?
Raghu'nun bütün vücudu yandı. Dhanak'ı kurtarmak için hayatını tehlikeye attı. Ve Tanrı'nın lütfuyla Raghu hayatta kalmayı başardı. Bunu Dhanak için yaptı.
Bu nasıl bir tutku böyle? Bu nasıl bir çılgınlık? Raghu hayatını tehlikeye attı. Hem de sırf Dhanak'ın hayatını kurtarmak için. Yani Dhanak hala çok seviyor. Hem öfkesi hem nefreti. Meğer hepsi yalan, hepsi saçmalıkmış. Ona karşı hala aynı duyguları besliyor. Dhanak çok seviyor. Öyle görünüyor ki Maya ile evlenmeyecek. Hiçbir zaman. Aa!
Ben iyiyim. Sen nasılsın? Bugün bir an seni kaybettiğimi sandım.
Elini tutsaydı Mahi'den güzel bir dayak yerdi.
Ondan ayrılamazsın abi. Dhanak'la aranızda var olan bağ en az ikiniz kadar güçlü. Siz ayrılamazsınız.
Sen Raghu'sun değil mi?
Evet.
Bu gece onun yanında kal. Sana ihtiyacı olabilir. Ameliyatta baygınken bile sürekli senin adını sayıklıyordu. Yanında kalsan daha iyi olur. Burada ona çok iyi bakacağız. Hiç merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.